Mehmet Salman demiş ki Tosya Kastamonu virüs nedeniyle çok fazla gündemde. Resmi açıklama yapılmıyor ama koronavirüs vakalarının oldukça fazla olduğu bilgileri geliyor. Sayın Başkan, şu an Tosya'nın durumu net olarak açıklayabilir misiniz?
Evet. Şimdi Tosya'nın ben bunu programa çıkmadan önce çok düşündüm. Ben vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Açık ve net. Tosya'da virüs tekstil fabrikamızla ortaya çıkan şekliyle stabil halde. Yani bu ne demek? Tekstil fabrikasında çalışan personel, onların eşleri ve filyasyonda görüştükleri insanlarla sınırlı şu an. Yani Tosya'da o fabrikanın içerisinde çalışan personelle birlikte sınırlandı kaldı. Şunu elden bırakmayalım. Bir, tedbiri elden bırakmayalım. İki, asparagas işlere inanmayalım. Maske takmadan dışarı çıkmayalım. Sosyal mesafe kuralına kesinlikle ve kesinlikle uyalım. Emin olun Tosya 10 gün içerisinde, bakın fazla değil, 10 gün içerisinde bu virüs belasını def edip atacaktır. Çünkü virüsün kaynağı da belli, teması da belli, temaslının temaslısı da belli. Hepsinin tespiti yapıldı, hepsinin gerekli çalışmaları yapıldı. Sizlerden istirhamım yok 250 olmuş, yok 300 olmuş, yok 500 olmuş. Böyle şeylere itibar etmeyin. Allah'ın izniyle şöyle söyleyeyim, net bir sayı da elde edemiyoruz. İrfan Bey, neden? Mesela geçen hafta pazartesi günü vatandaşlarımız gönderilmiş. Bu hafta gönderilen vatandaşların yarısından fazlası geldi. Yani süreklilik arz eden bir durum. Ha şöyle bir şey paylaşabilirim. Tosya'da virüs başladığından bugüne kadar, bakın virüs başladığından bugüne kadar toplamda 120-125 tane pozitif vaka olmuş. Bakın toplamını söylüyorum. Yani tabii Mart 10'dan bugün 27 Mayıs'tayız.
Toplam.
Nisan 10, Mayıs 10, yani toplamda 80 gündür. Toplam vaka sayımız, pozitif vaka sayımız 120 bandında. Bunun haricinde de kimse asparagas işlere inanmaz.